Nasılsınız?
İyi, senden ne haber?
Çok teşekkür ederiz.
Ya.
Hücreler oyunu, kadrosu muhteşem.
Evet.
Kubilay Aka, Engin Günaydın, Nilperi Şahinkaya.
Evet, çok merak ediyorum. Çok güzel kadro. Ondan sonra e, prova, prova süreçlerini de arkadaşlarımdan biliyorum. Çok eğlenceli bir oyunmuş. Valla merakla bekliyoruz bu kadrodan. Yani çok güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum.
Evet.
Bakalım.
Şimdi tiyatro oyunundayız. Siz bir tiyatro oyunu yapmayı düşünüyor musunuz?
Yani bir ihtimal var aslında. Görüştüğümüz projeler de var. Onun zamanlaması ve şeyi çok önemli. Çünkü dizi olurken aynı anda tiyatroya konsantre olmak çok zor. Hakkını da vermek lazım, çok çalışmak lazım. Onun için eğer öyle bir boşlukta güzel bir şey denk gelirse ben çok isterim. Birkaç görüştüğümüz bir şeyler var, bakalım.
Harika. Peki dizi projeleri var mı?
Netleşince haberin olur.
Şu an
Bu sezon için daha yok. Artık önümüzdeki sezon için görüşüyorum birkaç bir şeyle. Bakalım.
bir ters köşe mi bekliyorsunuz yoksa heyecanlandıran bir proje daha çıkmadı mı ara?
Aa, yani heyecanlandıran bir şey olduğunda inşallah o da önümüzdeki sezon olacak gibi görünüyor. Bakalım.
İnşallah.
Görüşüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Sağ ol.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Tam